Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Oli London hakkında konuşacağız. Oli London tanımayan yoktur, o bir saplantılı ve Jimin çok seviyor kendisiyle, bir aralar Jimin'le evliyim falan diyordu. O kadar saplantılı bir insan biliyorsunuz ki Jimin'le benzemek için tonlarca esnetik yaptırdı sırf Jimin'e benzemek için, ama maalesef Jimin'le uzaktan yakından alakası yok, daha çok Seda Sayan benziyor. Evet, sizle konuşacağımız konuda tam bu Oli London Seda Sayan'a takıntı yaptı. Yaptığı bir paylaşımda Seda Sayan'a çok benziyorum, onu çok seviyorum, Türkiye'yi çok seviyor ve Türkiye'de ameliyat falan olacağım diyor ve Seda Sayan'la da sosyal medyada takipleşiyorlar ve kendisini Seda Sayan Jimin olarak tanımış ve Seda Sayan sana bir gün çok şarkı söylemek istiyorum dedi. Yani anlayacağınız Jimin kurtardık o adamdan ama Seda Sayan gitti resmen. Şimdi sizlere Oli London yaptığı Twitter paylaşımlarına bakalım. İşte gördüğünüz gibi bu adam bu sefer Seda Sayan takıntı yapmış o adamın, yani Oli London o paylaşımını gördüm, şok oldum. Neyse, siz ise bu konu hakkında düşünceleriniz yorumlarda belirtebilirsiniz ve abone olmayı, like atmayı unutmayın, sizi seviyorum.